Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok harika bir tarif yapacağız. Hem pratik hem aşırı lezzetli. Saray sarmasını bir de bu şekilde deneyin. Bu şekilde 1 litre sütümü tencereme ekledim. 1,5 su bardağı un ekledim. 1 paket vanilya döktüm üzerine. 1,5 su bardağı şeker kullandım ama tam tarifte 1 su bardağı yazıyordu. Ben biraz şekerli sevdiğim için bu şekilde yaptım. Tam tarif açıklamalar kısmında olacak. 3 yemek kaşığı tepeleme kakaomu ekledim. Güzelce karıştırıp ocağa alıyorum. Güzelce karıştırmak önemli çünkü topak topak kalmasın içinde. Sonrasında 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip muhallebi kıvamına geldikten sonra iyice karıştırıyorum. Bu şekilde kıvamını görüyorsunuz. Şöyle bir tepsim var. Onun içerisine Hindistan cevizimi güzelce serdim. Tatlımı üzerine güzelce ekledim. Bu şekilde güzelce dinlendireceğim buzdolabında. Her tarafın eşit olması önemli. Dinlendirdim 2 saat. Bu şekilde bir paket hazır krem şanti kullandım. Güzelce her tarafını eşit bir şekilde yayıyorum. Gerçekten harika oluyor. Biraz özen isteyen bir tatlı ama gerçekten yiyenler bir daha istiyor. Bu şekilde hepsini eşit dağıttım. Biraz damla çikolatası ekledim. Parça çikolata da hangisi varsa evinizde. Sonra uzun şeritler halinde kesip rulo yapıyorum. Eşit parçalara ayırıyorum. Böyle nazikçe, bakın dinlendiği için böyle güzelce rulo oluyor. Tabağıma ekledim. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Servis tabağıma ekliyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olursanız böyle pratik tarifler ve tam tutan tarifler sizlerle olacak. İyi günler.